Cümle ya.
Kanka kapat. Ghost değil, sen nasıl gelip buraya yazıyorsun?
Oğlum Türkçe dersinde size nokta virgül falan öğretmiyorlar mı?
Aynen ha.
Kapat.
Ghost.
Kay biraz.
Çok güzelsin, çok seksisin. Kaç yaşındasın? Seni sikmek istiyorum. Abla kusura bakma, arkadaşım evdeydi. Ben de seni <laughs> izliyordum. Sonra ben içeri gittim.
Bu ne kanka?
Geldiğimde ban yemişim. Ne yaptın dedim. Söylemedin. Kusura bakma, sen benim bacımsın. Ben böyle bir şey asla yapmam.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Niye burası böyle?
Burası ban kaldırma yeri. Ben inandım.
Ban kaldırmam. Bekle bekle, bende dur.
Nasıl sende? Reddet Emre.
Red card <clears throat> ne demiş? Ya senin yazacağın cümlenin amına.
Emre yayın yapsın, bayağı izlenir. <laughs> Biliyoruz.
Red red bu direkt red. Aman oğlum tövbesi. Annene küfredeceğim şimdi.
Reddetsene. Küfretmek yok.
Evet, annesine niye küfredeyim ki? Ne? Bir dakika bırak.
Bir tık yap. Ya bir tık yap da şurası düzelsin. Ha. Ablam yeter ya, sıkıldık. Arkadaki kim? Sistem sistem toplamda abone kaç? Toplamda kaç abone var? Lan kes. Bildiğin 3 tane şarkı var gelmiş burada hava yapıyor.
Ya siktir gitsin.
Dur dur. Abilerim ablalarım, cidden makara olsun diye demiştim. Yanlış bir sözüm olduysa çok özür dilerim. Chat'i görmek isterim. Açarsanız sevinirim. İyi çalışmalar.
Ya
Ne yapalım?
banlayalım ama. Banlayalım moruk.
Makarası komik olmadığı için reddediyoruz.
Bence de yani. Hayır ya, bildiğin 3 tane şarkı var falan demişsin. Senin bildiğin şarkı var mı acaba? Milleti burada şey yapıyorsunuz. Bakayım bu yenisi mi? Neyse, video sesi aç. Erkeklere karşı bir yan etkisi olur mu? Yediklerine çikolata yeme olayına.
Abi erkeklerin regl olduğunu düşünsene, şeyin kanıyor, psikolojin bozulur, yaram ona bak. Porno izlemeyin. <laughs> Şaka yazmış ya.
Kanka bunu ben sormuyorum bile. <laughs> Bu zihniyeti ülkeyi bu zihniyetten kurtarmamız lazım yani.
Şaka. <laughs> Reddet.
Evet, red kararı gönder.
Kırbaç sesi nasıl ses çıkarır? Sikiş beni banlayın. Banımı açabilirsin, izin veriyorum. Abi çok.
<laughs> İzin vermiş abimiz.
Hayır, ne yaşamış olabilirler hiç bilmiyorum yani.
Allah razı olsun.
Çok merak ediyorum. Ne yaşamış olabilir yani.
Çok fazla kere.
Ulan Umut, ben de seni özlemişim be. Adamsın lan sen.
Abla az geri alsana ağrı yerlerine. Do Eda, do re mi Eda. Abla kafamı sikim marklarla Twitch'te geziyorduk. Onlarla beraber yaptık. Kusura bakma sen bilirsin abla soruyu. Ne Ay! Kırbaç sesi geldi. Teşekkür ediyorum. Evet Murat abi. Sağ ol. <laughs> Allah razı olsun.
Kulağım gitti ya.
Bu ne yapmış biliyor musun
Allah razı olsun.
Bir şey diyeceğim.
Eda?
Ne yapmış?
Bunu yazan çocuk demek ki 15 yaşında 13 yaşında falan. Bunu zaten burada bilmeyen erkek yoktur. Bunu bilmeyen erkek yoktur abi.
Evet.
Ne o?
Porno sitesi.
Emre açılıyor.
Ne?
Porno sitesi çok komik amına koyayım. Evet kanka, adında porno sitesi var bu arada. <laughs> Evet, Doğaya Dağ diye bir porno sitesi var.
Benim. Ne?
Allah çarpsın.
<laughs> Ya Emre ya.
Ne oğlum sanki, neyse.
Kapat kapat.
İyi ki böyle kardeşim yok ya. Evet Eda, senin cinsellikte en yüksekte olduğunu biliyoruz. Bir SS var bende. Alp miydi neydi? Chat'te. Modlar neden siliyor? Evet Eda, senin cinsellikte en yüksek olduğunu biliyoruz. Ya buraya partner birisi geldi, bilmiyorum. Adını üçlü grup falan dedi. Ben de SS aldım, sadece hatırlatmak istedim. Beni affedin, cidden izlemek çok zevkli.
Seni affedersem benim götüme, tamam mı?
<laughs> Dur dur.
Yüksek cinsellik oranında.
Yüksek cinsellik oranında.
Aynen.
Reddet. Ne yaptın?
Reddettim. Bu ne?
Hı.
Bak şimdi abla götün çok güzel yazan var. Kim bu? Banlayın direkt abi. Nerede o?
Ay Emre ya dur.
Tamam silmişler zaten.
Aa, Ömer banlanmış.
Ömer kim ya?
<laughs>
Neden? Banlasana beni, talep göndereceğim. Buradan çete selamlar. Görkem'in namı değer Dımse'yi çok severim. Tuğçe kıskan kıskan. Aha. Ya.
Kanka reddet reddet.
Ya yok oğlum.
<laughs>
Arkadaşım salak ban yemek istemiş.
Tamam işte. Şimdi bir dakika, ben bunu mesela şimdi biz bunları banlıyoruz ya. Bir daha bunların bana açılmayacak mı?
Ha. Bir daha talep atmaları gerekiyor. Öpüş seks mi? Tamam ya, bir daha yapmam. Açma.
Ben inandım.
Çok güzelsin. Kaç yaşındasın? 20 mi? Azdır bizi azdır Eda. Çok tatlısın. Eda sevin var mı? Eda seksi Michael demesi. Katilim ben götten Eda'yı da amdan sikem. Dur, açıklamaya ne yazmış? Kafam iyi değilmiş la, bunlar ne?
Bence boşuna okuyorsun. Emre boş yapma mı? Amına koydum seni.
<laughs> Dur dur. Dur Emre dur.
<laughs>
Dur. <laughs> Eteği giy 50 TL, hadi git giy 50 TL atacağım. Tamam, reddet.
Oha lan oha. Ta Ramazan'da yazmış bu çocuk.
Oha. <laughs> Yani Fuat abi. Ben de düzeldim. Madem böyle şeylerin var niye söylemişsin köpek? Emre gece izlersin, kapı Emre. Abla seni seviyorum, bay bay. Bir ismimi oku da siktir git. Özür diliyorum ablacığım, yanlış anlaşılmış. Sen yayını kapatırken sevgiler demek için kısaltılmış yazdım. Özür diliyorum.
Oha amına koyayım.
Oha ya.
Oha.
Oha.
Oha kardeşim, yılbaşında nerede çıkıyorsun?
Kanka ben bilerek durdum, bunu gördüm. Anında banladım bu arada.
Böyle bir dansözlük yok ya.
<laughs>
Yemin ediyorum yok böyle bir şey. Nasıl bir kıvırma amına koyayım bu?
Cool. Cool story baba.
Red kanka.
Sigara içtiğini ailen ne zaman öğrendi? Kaç santim? Arkadaşım yazmış.
Ya bir şey diyeceğim. Şimdi kaç santim yazmış? Bu bence o kadar kötü bir şey değil diğerlerin yanına.
Tamam ama arkadaşım yazmış yazmış yani.
Yalan söylüyor.
Belki gerçekten arkadaşı yazdı.
Hayır.
Belki düşünsene benim gibi bir arkadaşım var. Ben yazarım.
Ne yapalım? Açalım mı Görkem?
Ben kararı chat'e bırakıyorum.
Kanka yalan söylediği için açma ya.
Yalan söylediği için açmak istemiyorum aynen.
Oğlum yalan söylediğini bilmiyoruz ki. Kanka kusura bakma.
Özür de dilememiş yani. Caz yapmış yani.
Siktir git.
Kuzenim yazmış ya.
Seni seviyorum diyecektim.
Twitter'ını atmış.
Kedim yazdı, özür dilerim Eda.
Kendi reklamımı yaptığım için kusura bakmayıp banımı kaldırsanız. Twitter'ını atmış ya bir de. Geç reddet. 15 kilo adamsın, seni paramparça ederim bebe. Bilardo topu niyetine oynarım seninle o masada. Eyüp'ü tanımıyorum ben. Yok lise olaylarını biliyorum ben. Oradan hatırladım. Eyüp'le alakam yok. O lisedeki olayları biliyorum. Eski kız arkadaşım oradan mezun. Tatava yapmıyorum. Bu bebeği şimdi hatırladım instasını bulunca. Bu bebe beni <laughs> bu bebe deyip durmuş ya. Bu bebe beni hatırlar aslında burada ama söylemiyormuşum şu an o kişinin adını. Küfür hakaret yok sanırım, bana gösterilen mesaj arasında bana mı kaldırır mısınız? Seni semtte bulayım burada lisede keşfettiğin arkamı anlattığın gibi.
Bu bebenin banını kaldırmayalım.
Oğlum bu nasıl bir fantezi lan? Bilardo masasına oturtacağım, bilardo topunu götüne sokacağım falan. Bu nasıl bir fantezi amına? Kaçıncı boyut lan bu?
Ben açma ya bunu. Ben böyle ya kekoluk bu bildiğin. Yarrak banlayın beni pipi balayın lan banlayın.
Kanka boşuna okuyorsun bak.
Eray evnelik yap.
Banlayın beni diyorsa banlayacaksın.
O ara canım sıkılmıştı, bir daha olmaz.
Bak banlıyor beni, banlayacağım diyorsa.
Abla kardeşin çok şımarık. Lan o kardeşin çok şımarık.
Red.
Dur bekle okuyoruz.
<laughs>
Kardeşin kirli Hakan keşke görseydi. <laughs> İstanbul'a çıkıyorum geliyorum sırf kardeşini öldürmek için. <laughs> Şaka yaptım şaka ama cidden kardeşini gerçekten sevmedim.
Oğlum bu 63 Arda 63'ü ben bir yerden hatırlıyorum lan.
Şaka yaptım ama yanlış anladım ama kardeşini gerçekten sevmedim. Oğlum doğru düzgün konuş Tuğçe'ye demiş.
Oğlum ben bu çocuğu bir yerden hatırlıyorum ya.
Abla şaka yaptım dedim ya. <laughs> Banla istiyorsan.
Bence banlamayalım.
Ne yapalım?
Oğlum arada böyle piçlere ihtiyaç var yani. Chat nasıl eğlenecek?
Hayır hayır hayır, açma açma.
Ama Tuğçe'ye oğlum doğru düzgün konuş demiş.
Tuğçe kim?
Tuğçe moderatörümüz.
Oo.
<laughs> Hi bro, bir duş başlığı vardı, indirime girmiş 150k falan, kaçırmayın buradadan. Afrodizyak mum var mı? Sen pek Türkiye benzemiyorsun. Sıla mısın? Striptiz kanalından buraya geldim. Beklentim yüksek ona göre. Şansımı kullanayım.
Şansını sikeyim onu.
<laughs> Çok şanslı şu an.
Evet. Geç.
Okumuyorum fazla. Umut adamsın yavrum.
Reis çıkar da gölgesinde serinleyelim. Lan kanal sahibi bir şey demedi, banlıyorsunuz. Bunda bir şey yok ki.
Lan bu ne lan harbi? Bunu da banlamazsınız ya.
Kaldır bunu ya. Bunu da banlamazsınız.
Banı kaldır kaldır.
<laughs> Kadir banlamış.
Kaldır kaldır.
Seni çok seviyorum.
Kaldır. Kaldır kaldır.
Kaldır, yazık yazık.
Takip talepte bulunmuş çocuk. Aynen öyle. Demin ne yendik la, ben Lamina yayındayım. Ne yayıncı benim ne ghost oğlum, botsunuz.
Geç ghost.
Gereksiz bir şekilde mute yedim.
Ghostlamaktan yemiş herhalde.
Aynen. Yaz, reddet yaz.
Senin ben gelmişini geçmişini.
Ghost. Gönder. Banlandığınızda bu arada sadakat puanları gidiyor. Ya da time out yediğinizde.
Reklam yapmış bak. Reklam yapmış. Okumaya gerek yok.
Yaptık bir hata, geçti üstünden. Olgunlaştık artık, özür dileriz. Oha 2018.
Oha.
Ha pardon. Banlanma zamanı 2020'ymiş. Çok da üstünden zaman geçmemiş.
Kanka evet.
Reddet.
<sighs>
Ne Sivas mı? DM'den yarak resmi almayan da ne bileyim. Viagra mı o? Ya şakaydı, niye hemen banladın? Kaldırır mısın tekrar?
Bak şimdi sana çok komik bir şaka yapacağım. Aynı seninki gibi.
Ya Emre az yavaş git ya. Baksana hepsi bitti.
Tamam, 2 saat mal taklidi yapalım karşısında. Anlamaya çalışalım.
Bir şeyler ters gitti.
Tamam ben de.
Büyük harfle yazmak yasak mı? Hır fenalaştı hır. Abla yayına da erkek arkadaşınla çıkmazsın he ya. Orus bu mu? Sebepsiz yere ban yedim. Banımın kalkmasını arz ederim. Modlar adamdır. Modlar. Ne yapalım?
Tuğçe adam değildir. Tuğçe banlamış.
Tuğçe değil, Yunus banlamış.
Şu çaktırma ya. Tuğçe banlamış.
Ne?
Adam demiş kanka, biz adam mıyız?
Kanka jul. Elektronik sigara değil. Jul yani, bildiğin jul.
Ne yapalım bunu? Yani
Oğlum Mert FKS'yi biz banlamadık mı?
ya Ömer, o Ömer arkadaşımız.
He.
Ne yapalım chat? Elektronik sigara o kanka işte. Ne yapalım?
Kanka sonunda aa orospu mu demiş ama.
17 yaşındayım. Şunu banlayabiliyor muyum? Bak şu an ipnelik geldi.
Ne klibi almış? Bekle bakayım ne klibi almış. Ha, bir şey yok. Öncekileri yükleyelim. Hızlı ve öfkeli dom arabası. Sesi Merve Toy abi. Yüreğimden süzen öyle biriyim. Eğer seni kırdıysam darıl bana. Lan şarkı yazmış lan adam çete. Sevgilisi terk ettiği ondandır. Ne oluyor abi? Neyin kafasını yaşamış bu? Buna ne yapalım? Çete bıraksana ya.
Chat, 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 chat.
Oylama. Oylama.
Evet, chatte oylama başlatalım. Eda özür dilesin diyenler.
Duygusal bu. Ne?
Şaka şaka, tam komik değil.
Açma, aç, açma. Aç, açma. Ne yapalım? Bunu bilemedim şimdi. Trivik.
Canım ben de seni öpüyorum.
Emre bir anda şunu söksene. Ama bir anda canımı acıtmayacak şekilde.
Niye?
Peki.
Oğlum bu çıkmaz, salak mısın? Gerek yok, kalsın, yapma yapma.
Niye oğlum, çıkar ya.
Aptal mısın? Geri zeka, kalsın burada.
Yeter.
Niye tutuyorsun ki?
Ne? Bir anda çek onu.
Niye? Hayır, niye çıkartıyorsun?
Ne gerek var orada, beni rahatsız ediyor.
Oğlum büyük bantlamışlar. Demek ki bir anlamı var amına koyayım.
Mal mısın amına koyayım? Aa! Aa! Amına koyayım.
<laughs>
Salak.
Lan sen sök dedin ya.
Tamam da beklemiyordum oğlum. Acıdı. Buz olmuş.
Zaten amaç beklememen de işte.
Tamam. Ben kaşındım gerçekten.
Bir şey diyeceğim. Açıyor muyuz, açmıyor muyuz?
Oy bitmek üzere, bekle.
Tıkla bakayım oylara. Ne çıkıyor?
Hani oylar?
Tıklasana. Şu üstte oka tıkla. Ha. Açma kazanmış. Banını açmıyoruz.
Ne oldu?
Red karar göndere tıkla yukarıda.
Evet. Başka bir şey söyler misin abla? Var bir tane Insta'da görmüştüm. Çocuk ablasına bir sakson demişti. Vay piç, sen de kızla yatsaydın. Çok seksisin Eda. Abla kötü anlamda dememiştim. Güzelsin anlamda dedim. Cidden çok özür, çok çok özür dilerim abla. Lütfen kaldırın bana please. Vay piç.
Görüyorsunuz.
Geç bunu bana açma.
Bence de açmayalım. Dur biraz bekleyelim. Çok hızlı gidiyoruz.
<laughs> Salak mısın ya?
<laughs>
S abone olanın nude. Kendi adıma söylemiştim. Nude yazdım.
Yorumlara bak. Yorumlara bak.
Moderatör yorumlarına tıkla. Benim içeriğimi çalmış, ben abone olanı nude atıyorum demiş Görkem. <laughs> Salak. Tıkla sohbet kayıtları. Ne yapalım? Açılabilir gibi ya.
Kanka bu yayın yapıyor. Bana reklam yapmıştı bu.
Öyle mi?
Evet.
Açma. Hayır hayır, yayıncıymış ama. Taş Kule sana demedim. Çete dedim. Aç demişler de. 31 çekip geldim resimlerine bakarak. YouTube'da buna benzer bir video vardı.
Tamam, bu zaten banlanacak bak.
Aşk acısıyla başlıyor.
Banlanacak belli.
Böyle şeylerle bitiyordu. Ben de şakasına yazdım. Kusura bakma.
Çocuk işte anne babadan ne görüyorsa onu burada var şey yapıyor işte.
Çok komik. Komik yani.
Komik komik. Neyse biraz bekliyoruz değil mi?
Şakalar komik. <laughs>
Biraz bekleyelim.
Banla banla.
Oğlum çok hızlı gidiyoruz bak, kimse kalmadı.
Banla böyle şaka olmaz.
Hadi ya.
Ne oluyor burada? İçmiş bir boş yayın. Gayet haklıyım, boş demek de bu nasıl yayın AMK.
Beğenmiyorsan siktir git sayfamdan. Benim morali bozma. Biliyor musun onu?
Reddediyorum.
<laughs> Açsana onu buraya.
Hayır hayır.
<laughs> Bunun üstüne çok güzel gider. <laughs> Ya kanka ne olur yayın.
Hayır. Şu an onunla uğraşamayız.
Ya zenci bir tane yayıncı var.
Espri yaptın. Aa, mal mısın? O kelimeyi kullanamazsın.
Siyahi.
Tamam Emre sus. Sus valla sen her geldiğinde bir sıkıntı oluyor yayında ya.
Oğlum ne alakası var ya? Oğlum ben kötü niyetli sevmiyorum ki. Benim siyahi arkadaşım var.
Tamam bizim de var Emre. Sakin ol ya. Şey değil mi bu? Homofobiklerin ilk yaptığı açıklama. Benim var zaten ya gay arkadaşım. Tenno. Abla özür dilerim.
Arapça. Oğlum bunun ne yazdığını nereden anladınız lan?
Bir şey söyleyeceğim. Tenno küfürmüş.
Ben çeviriden baktım kanka, reddet.
Çeviride ne yazıyordu?
Bu arada kanka bak doğru söylüyorlar.
Küfür kanka hepsi.
O ırkçılık değil ki.
Hayır, ırkçı söylem değil ama yasak.
He tamam. Yasaklar çiğnenmek içindir. Bunu şimdi ne yapacağız?
Değiştir tamam.
Arapça yazmış. Arapça bilen var mı?
Küfürmüş ya. Çevirelim. Dur çevirelim. Google çeviri.
Türkçe tespit edildi diyor.
Nereden Türkçe? Arapça.
Arapça değil ki oğlum. Ne lan bu?
Nece oğlum bu? Nereden çevirdin Görkem? Uyduruyorsun.
Kanka çevirdim bu arada. Yayında çevirdim ben bunları.
Kopyala.
Farsça olabilir.
Peştuca. Orusbo.
Orospu demek. Tamam anladık tamam.
Tamam.
Peştuce ne amına koyayım, onu nereden buldun ya? Versene mouse'umu.
Ya bir beklesene.
Mouse'umu ver.
Salak ayarı yapıyorum.
Mouse'umu ver.
Evet, dil algılandı.
Bırak.
Ne? Bekliyor musun? <laughs> Salak ya. Sakın Google'a yengem yazma. Neden banladın?
Harbi bunu niye banladınız?
Bu niye ban yemiş ki?
Yengem yazma çünkü reddet.
Neden?
Ya niye merak ediyorsun her şeyi bu kadar? Yazma işte, boş ver.
Yazmak istiyorum.
Ben yazacağım.
Telefonda yaz.
Kanka yayında gözükür, yazmasın.
Telefonda yazıyor.
Havlucu çıktı.
Bir şey yok ki.
Bu mu?
Bu ne lan?
Bence banlanma sebebi değil ama. Neyse.
Ya yine de orada bana yanlış bir şey yaptırtmaya çalışıyor. Eğer ki orada hatalı bir şey çıkacaksa.
Aa doğru, çıksa sen ban yiyeceksin.
Evet, ben banlıyorum.
Siktir git lan.
Ya Emre. Hoş geldin Melis. 150 kişiyle birlikte bizi baskınlamış. Hoş geldiniz Melis'ten gelenler. Selamlar, hoş geldiniz. Görsellere bak. Hoş buldum. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Abla banla beni söveceğim yoksa orospu evladı komik mi? Abla yaptık bir...
Ama adam söylemiş kanka.
<coughs>
Ben anlamadım ya valla.
Yaptık bir hata, affet. Açalım ya, adam şaka yapmış sonuç olarak değil mi?
Evet evet bence de.
Tabii tabii. Reddet bunu.
Hata yani. Sonuçta her insan hata yapar yani.
<laughs> Reddet reddet. Ya Emre hadi.
Bitti oğlum.
Bitmedi daha, yok. Abla meme aç. Kardeşim yazdı.
Ya sizin de arkadaşlarınız, kardeşleriniz.
Ya geç bunu.
Ya boş boş işler ama hayır. Bahanesi özründen beter ya.
Eda arkadaki turuncu ayıyı kesersen donate atacağım. Eda memleket nere? Çizgiler niye yamuk? Mekan sahibi geri gelmiş. Saçlar niye bozulmuş? Abla abonelikten kaç para kazanıyorsun? Eda seni Lana Rhoades'e benzetiyorum. Kim ki bu? Kusura bakmayın, içinde tutamazdım.
Kanka boş ver, boş ver kim olduğunu.
Aşırı benziyor, siz bilirsiniz. Kim lan bu kadın?
Porno yıldızı kanka.
Galiba pornstar.
Ne?
Kesin öyle bir şeydir herhalde. Niye? Aa bak öyleymiş lan.
Aa siktir.
Ben bilmiyorum oğlum.
Dur bakayım. Lana.
Lena Lena.
Lena mı?
Lana R H O Ades.
Rhoades. Bu mu?
Bu kim oğlum?
Kadın güzelmiş lan. Geç. Açma.
Bitti.
Bir şey söyleyeceğim. Aslında baktığında bir şey söyleyeceğim. Bekle bir. Bekle bir. İnsan insana benzer, boş yapmayın. Aslında sıkıntı yok. Yani.
Aa Nur gelmiş.
<clears throat> Birine benzetmiş yani. Açma. Ahmet öyle mi diyorsun?
Yani benzetmiş sonuç olarak. Bekle bakayım. Bir yarın yoksa gergin Eda, evin içi korku evi gibi.
Oğlum öyle mi ki? Bir şeyci mi yani?
Ya şöyle ne bileyim, onun dışında yazdığı yanlış bir şey yok yani, anladınız mı? Oylama. Oylama versene çete. Arada kaldım. Hakaret falan yok. Benzettiği kişinin mesleği neden bu kadar problem oldu ki şimdi? Yani bence de.
Bakayım bir sus ya.
Bu da artık bir sektör sonuç olarak. Bu doğruydu. Tip olarak benzetmiş yani. Meslek değil. Pornocuları severim, bu yüzden aç. <laughs> Eda ile alakası yok ki kadının. Bekleyin bakalım.
Bir F5 çeksene bundan sonra.
Bu kadar oğlum işte.
<laughs> Şöyle. Bekle bakayım. Bakayım Emre.
Ben tanımıyorum.
Aa. Yani kadın çok güzel lan. Kadına benzemiyorum ki.
Tamam kanka.